Aryan'ın skandalları bitmek bilmiyordu tabi. Sanırım Shah Rukh Khan'ın hayattaki en büyük sınavı oğlu Aryan. Aryan Netflix dizisiyle de büyük bir tartışmanın odağına düştü. 2025'te yayınlanacak The Beasts of Bollywood adlı Netflix dizisinin yapımcılığını ve yönetmenliğini Aryan üstlendi. Dizi Bollywood'un perde arkasındaki karanlık yönleri ele alıyor. Ancak bazı sektör profesyonelleri dizinin Bollywood'u kötü gösterdiğini ve sektöre zarar verebileceğini iddia etti. Üstelik Aryan daha önce hiç setlerde çalışmamıştı. Doğrudan yönetmenlik yapması, hele hele Netflix gibi güçlü bir platformda çalışması yine babasına bağlandı. Babası olmadan tuvalete bile gidemez bu çocuk diye dalga geçildi. Gerçekten de sürekli babasının gücüyle bir şeyler yapıyordu. Hiçbir sinema tecrübesi olmadan Netflix'te yönetmenlik yapması herkesin zoruna gitti. Shah Rukh Khan'ın çocukları maalesef Hindistan'daki en çok göze batan, en sevilmeyen Nepo baby'ler haline dönüştü. Bütün bunlardan sonra henüz çok yeni olarak da Aryan'ın